Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika gelişmeleri aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Rusya'dan Türkiye'ye Bayraktar T B iki çağrısı geldi. Lavrov taleplerini Çavuşoğlu'na iletti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'nin Ukrayna'ya sattığı Bayraktar T B ikilerden duydukları rahatsızlığı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na iletti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. İkilinin görüşmesinde Türkiye-Rusya ilişkilerinin yanı sıra bazı bölgesel konuların ele alındığı ifade edildi. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise görüşmede Lavrov'un Çavuşoğlu'na Ukrayna yönetimini batılı ortaklarının teşvikiyle ülkenin güneydoğusunda gerilimi tırmandırmakla suçladığı ve durumun tehlikeli bir biçimde istikrarsızlaştırabileceğini söylediğini belirtti. Rus Dışişleri'nin açıklamasına göre Lavrov Türkiye'ye Ukrayna ile Türkiye arasındaki askeri ve teknik işbirliğiyle ilgili endişelerini olabildiğince ciddi bir biçimde ele alması çağrısı yaptı. Ukrayna ile Türkiye arasındaki askeri ve teknik işbirliğinin Ukrayna'nın militarizasyonuna katkı sağladığını belirtti. Kiev, Türkiye'den Bayraktar T B iki tipi silahlı insansız hava aracı satın almış, Ekim ayı başında da kendi topraklarında Türk SİHA'sı üreten bir fabrika kuracağını açıklamıştı. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Bayraktar T B iki SİHA ile Rusya yanlısı ayrılıkçıların kullandığı bir obüsü Donbas'ta vurduğu görüntüleri kamuoyuyla paylaşmıştı. Bu olay Rusya tarafından tepkiyle karşılaşmıştı. Çavuşoğlu ise Rus mevkidaşı Lavrov'la G yirmi kapsamında Roma'da yaptığı toplantıda Ukrayna'nın kullandığı SİHA ile ilgili eleştirilere cevap vermiş, bu araçların Türkiye'de üretilmiş olabileceğini ancak kullanımının Ukrayna'ya ait olduğunu, bu nedenle Türkiye'nin suçlanamayacağını söylenmişti. Değerli izleyenler, haberin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.